Bugün konuğumuz 2024 model MG ZS. Otoshops'un katkıları hazırladım. ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama merak ettiğiniz bir araç varsa Otoşopsun internet sitesine girip aşağıdaki linki kullanıp Otoşopsun internet sitesine girip Kartal şubesideki stoklara bir göz atabilirsiniz. İlginizi çeken bir otomobil gözünüze çarparsa ve o otomobil müsaitse ben de sizin için anlatmayı çok isterim. Bu yanımdaki otomobille ilgili konuya geri dönecek olursak size daha önce MG ZS'yi anlatmıştım ama sadece elektrikli versiyonu ve ilk geldiği zaman anlatmıştım. Ondan sonraki dönemde hem makyajlandı hem de bu yanımdaki benzinli motora sahip olan versiyonda devreye alınmış oldu. Bu yanımdaki otomobilde 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli benzinli motor ve 6 vitesli otomatik tam otomatik bir şanzıman tork konvertörlü otomatik bir şanzıman bulunuyor. Şu an itibariyle e, bu yanındaki otomobil biraz önce söylediğim gibi 2024 model 11.000 kilometrede henüz bir örnek e, ve şu an itibariyle de aslına bakarsanız orta donanımlı bir küçük sınıf hatchback fiyatına bu otomobili satın almak mümkün. Şu aralar, MG'nin Türkiye'deki varlığıyla ilgili bazı soru işaretleriniz olabilir çünkü malumunuz Çin'den gelen ürünlere, Çin'den gelen otomotiv ürünlerine çok yüksek bir gümrük vergisi uygulanıyor. MG her ne kadar bir İngiliz markası olsa da aslında Çinli sayık tarafından satın alınıp e, yeniden hayata döndürülmüş bir İngiliz markası yani ürünleri Çin'den ithal ediliyor. Bu nedenle de yüksek gümrük vergisine tabi tutuluyorlar. Eğer Avrupa Birliği içerisinde bir üretim yaparlarsa ve ürünlerini oradan getirmeye başlarlarsa bu vergiden kurtulmuş olacaklar ve çok iddialı fiyatlarla muhtemelen Türkiye'de pazardaki varlıklarını güçlendirecekler. Ama şu an itibariyle e, yüksek vergilerle boğuşmak durumundalar. Doğan Trend Otomotiv, MG'nin arkasındaki güç asla bakarsanız Türkiye'de. Suzuki'nin ve bir sürü e, motosikletin de Türkiye'de temsilciliğini e, yürütüyor Doğan Trend Otomotiv. Onlar da var güçleriyle çalışıyorlar MG'nin varlığını devam ettirebilmek. Adına mesela ben de şu an test aracı olarak bir MG7 bulunuyor. Yeni 4 kapalı kupesi, liftback kupesi e, MG'nin. Yani büyükçe bir e, firmanın, otomotiv geçmişi olan bir firmanın ellerinde şu anda bir orta yol bir ya da e, hayatta kalması için bir yöntem bulacaklardır diye tahmin ediyorum. MG ile ilgili soru işaretleriniz varsa. Ki zaten böyle firmalar, böyle markalar e, asla bakarsanız bir güvencedir. Çünkü e, diyelim MG ile bir nedenden ötürü devam edemediler, bir şey oldu vesaire Suzuki ile hala e, otomotivde olacaklar için bir şekilde MG'lere de destek vermeye devam ederler. Zaten 10 yıllıkta yükümlülükleri bulunuyor. Yani MG ile ilgili durumlar böyle. Şu an itibariyle güvenli e, Şu an itibariyle geleceği hakkında bir soru işaretinizin olması için pek bir neden bulunmuyor MG modellerin. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen MG ZS'nin etrafında bir tur Alıp. E, hem zaten bir ZS hatırlatması yapmış olayım size hem de makyajla gelen yeniliklerden bahsedeyim bu benzinli motordan bahsedeyim neler neler anlatırsın. MGZS'nin etrafındaki turumuza başlayalım. Makyajla birlikte yenilenenlerden başlayayım isterseniz e, konuya. Burun tasarımı tamamen değişti otomobilin. Makyaj öncesinde biraz daha iri far tasarımı vardı, biraz daha e, ikinci planda kalan ızgara tasarımı vardı otomobil. Şimdi bunlar değişti. Artık daha güçlü bir ızgara tasarımı. Şimdi bunlar değiştiyse da bu otomobil yeni nesli bu arada e, satışa sunuldu. Avrupa pazarında e, Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini henüz henüz belli değil ya da ben bilmiyorum. En azından e, bu bir önceki nesil. ZS yani aslında e, makyajla birlikte de bu burun tasarımı komple değişti. Aslına bakarsınız ön tampon ve e, kaputun bir kısmı değişmiş oldu. Birazcık daha Avrupalı bir belki de birazcık daha uzak doğulu bir görüntüye sahip olmuştur. Bu haliyle birlikte MG ZS. Ee, onun dışındaki konular şöyle yan taraftan göstereyim otomobili size. Otomobilin boyu 4 metre 32 santim. Bu haliyle baktığınızda aslında B sınıfının biraz irilerinden bir tanesi olarak görülebilir. Aks mesafesi ise 2 metre 58 santim. Yani e, B sınıfındaki suların çoğundan 2 santimetre daha kısa bir aks mesafesi bulunuyor otomobilin. Şöyle bir baktığınızda mesela bence bir önceki nesil Çinli otomobillerin ortak sorunuydu bu. Lastik alanlarının, lastiklerin büyüklüğünün en azından karoserin geri kalanında pek uyumlu olmadığı gibi bir e, mesela görüntüde benim gözüme batan bir durum vardı. Burada da öyle. Bu cantlar 17 inçlik cantlar aslında. Bakarsanız e, bu sınıfın genel geçer cantları diyebiliriz bunlar için. Ama birazcık küçük gözüküyorlar en azından benim gözüme. Belki burada bu siyah gövde rengiyle daha az belli oluyordur ama açık renk gövde renkleriyle daha fazla belli oluyor. Onun dışında da Klasik bir su tasarımı aslında herhalde. Böyle söylenebilir. Arka tarafta da yine aydınlatma bölümlerinde vesairede de tekörtif unsurlarda bazı değişiklikler oldu. Ee, şurada sahte egzozlar var. Şöyle göstereyim size. Çok da uğraşılmamış. İçinde ızgarası var. Boşluk bile bırakılmaya çalışılmamış. Ee, zaten üst sindirim motorlu iki tane egzoz birazcık abartılı. Her neyse. E, onun dışında LED aydınlatmalar vesaireler vesaireler. Böyle genel olarak arka taraf İstanbul'da yanıyorduk. Şimdi de rüzgar var. Ne kadar güzel. Şuradan bagajı da göstereyim. Tıpkı Volkswagen modellerinde olduğu gibi şöyle logoyla bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Şöyle sona doğru birazcık yavaşlıyor. Yavaş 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 yükseliyor. Böyle yükseldiğinde benim ancak boyuma ee, renk gelecek şekilde yükselmiş oluyor yeterince. Benim boyum 1.75. Boyunuz biraz daha uzunsa bu bagaj kapasitesi için yeterince uzun olmayabilir. Her neyse bu kapağın altında MG'nin ee, iddiasına göre 445 litrek bir alan var. Şu anda o kadar alan görmüyorsunuz. Çünkü sahte zemin üst konuda. Şöyle göstereyim size. Burada bayağı bir alan daha var. Aslında bakarsanız şu hatta şöyle Sahte zeminle bir kere daha göstereyim. Şöyle eşlikle e, zemin arasındaki farkı bayağı azaltıyorsunuz ama tamamen düz yapamıyorsunuz. Şimdi bir de size sahte zemini aşağıda kullanılandıracaktım ama çantam buna engel oldu. Şöyle götürürsem. Şöyle göstereyim size. Yine bir Çinli klasiği aslına bakarsanız. Çinli ürün klasiği. E, şu alan 445 litreden çok daha büyükmüş gibi. Mesela Volkswagen T-Roc. Mesela Peugeot 2008 bunların ikisi de. Bu civarlar 440-450 litre civarlarında bagaj hacimleri sunuyor. Onların bagajları bundan birazcık daha yani şu halinden bile birazcık daha geride ki tekrar göstereyim size. Hala aşağıda bayağı büyük bir ek yükleme alanı var. Çünkü bu araçta bir yedek lastik bulunmuyor. Sadece lastik tamir kiti bulunuyor. Yani bence çok daha büyüktür bu otomobilin bagaj hacmi. 445 litreden. Ee, bol bol saklama alanınız, yükleme alanınız olacak yani. Tabii böyle zemin aşağıda kullanırsanız şöyle göstermeye çalışayım size. Bayağı bildiğiniz e, yüksek bir eşik oluşuyor. Ondan atlatmanız lazım ama zemini yukarıda da kullanabilirsiniz. Buradan şöyle şu kapağı kapatayım. Arka koltukları da göstereyim. 2 metre 58 santim aks mesafesi. Bu otomobil Luxury Plus isimli en üst donanım seviyesine sahip. Tamamen e, siyah Toltuk döşemeleriyle birlikte gelmiş. Kırmızı dikişleri var bakın havalı. Ve kaliteli de gözüküyor. Aslında bir B sınıf otomobile göre oldukça da güzel e, kaliteli dikişleri var. Bazen bu dikişler çünkü yamuk yumuk oluyorlar. Birazcık gözünüzü kanatabilirler. Ve orta bölümde nedense böyle karbon fiber benzer bir doku tercih edilmiş. Koltukta da karbon fiber olmasın artık ama neyse. E, yapacak fazla bir şey yok buna. Kapı içlerine de yine benzer karbon fiberler kullanılmış. Tavan açık renk e, döşemeye sahip. E, ferahlık konusunda çok önemli bir eksiği yok. Belki şu cam çizgisine bir bakabilirsiniz çocuğunuz dışarıyı görecek mi görmeyecek mi diye. Onun dışında bu sınıftan bekleyeceğiniz kadar bir diz mesafesi ve baş mesafesiyle birlikte geliyor ee, otomobil. Böyle aslına bakarsanız şöyle kapı içi gözü bulunuyor. Şurayı da saklama olarak belki kullanabilirsiniz. Şuradaki dokular vesaireler bayağı güzel. Bu arada bu sınıftan belki bulmayı çok bekleyeceğiniz gibi değil ama şuradaki mesela gri plastik bütün bu ortalamayı bir anda aşağıya indiriyor. Keşke bu siyah lakya olsaydı. Bir şey olsaydı. Ama kapkola en azından güzel hissettiriyor. E, koltuk setinde arkasında cepler bulunuyor. Ortada iki tane USB portu bulunuyor. Havalandırma çıkışı bulunuyor. Küçük bir saklama alanı var. Şöyle alçakça bir şaft tüneli bulunuyor. E, isofix bağlantıları. Sadece etiketleri var. Şu arada bir yerde onları. Hatta şuradaymış tam olarak. Onları bulmanız gerekiyor. Üç tane kafalığı var. Ortadaki ee, virgül tipi değil. O da virgül tipi olsa güzel olurdu. Sıfır zemine kadar indirip e, görüşünüzü birazcık genişletebilirdiniz. Şuradan hemen kokpiti göstereyim. Kokpitteki görüntü de şu şekilde. Ee, Bilmiyorum, Tasarımda geçmece çok fazla bir şeyim yok. Büyük bir bilgi eğlence sistem ekranı. Dijital gösterge tablosu. Yine güzel dikişler bakın kokpitte. Şöyle bu üst sahip. Örnekte yine nedense karbon fiber benzeri görüyorsun sanırım parmağım içine giriyor. Bu tekstil aslında. Karbon fiber desenli bir tekstil. Niye bu tercih edilmiş bilmiyorum. Şurada bir e, tutamak sanki bir arazi aracıymış gibi sağdaki yolcu için. Ve bunun da üzeri yine derilerle kaplanmış. Yan taraflar derilerle kaplanmış. Buralarda lakeler var. E, üst tarafla krom parçalar var. Şu pek de iyi olmayan Plastik, metal görünümü olması gereken plastik var. Direksiyon üzerinde delikli deriler var. Kırmızı dikişler var. Yani sınıfından beklenenden çok daha fazlası var diyebiliriz herhalde. Bu kokpitteki dekoratif unsurlar için. Onun dışında bilgi, eğlence, sistem ekran sanki sonradan takılmış gibi. Biraz enteresan çalışıyor. Mesela şimdi iklimlendirmeyi buradan ayarlıyorsunuz ama... Şöyle sanırım evet. Böyle manuel iklimlendirmesi var bu ekranın üzerinde. Ee, şuradan ayarlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Şöyle sesler eşliğinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ee, koltuk ısıtması varmış mesela otomobil Öbür ayarlarınızı da buradan yine yapmanız gerekiyor otomobille ilgili ayarları. Hepsi dokunmatik gördüğünüz gibi. Burada da aşağıda da ilk birkaç tane şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz ama birkaç tane hızlı fiziki düğme de bulunuyor. Mesela buradan fan ayarı yapabiliyorsunuz. Buradan e, ısı ayarını ısı seviyesi ayarını yapabiliyorsunuz. Ya da ön arka ısıtma, e, ön arka camların ısıtmasını bu çözücülerini yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, yine makul bir ekran herhalde. Herhalde böyle söylemek lazım. Üstüne de yine şurada vites kolunun önünde biraz dizi saklı kalmış. Birkaç tane daha düğme bulunuyor. Şuradan hatta bakayım kameraları da açabiliyorsunuz. 360 derece kamerası bulunuyor. Çözünürlüğü çok parlak değil ama yine de yine farklı farklı görüntüler alabiliyorsunuz. Hatta bakayım şöyle animasyon da var ama döndüremiyorum sana. Şöyle döndürmem gerekiyor. Böyle güzel donanımları var. Şuradan gösterge tablosu. Yine e, çözünürlüğü güzel. Okuması birazcık zahmetli. Mesela bakın şurada bu tarafta devir göstergesi var. İçinde hararet göstergesi var. Şu tarafta yakıt göstergesi var. Bunları tam böyle ilk bakışta hemen çok rahat bir şekilde okuyamıyorsunuz. Birazcık fazla e, gir girdiye sahip diyelim. Gözünüz oyalacak fazla e, detaya sahip. Onların arasından bu bilgilere ulaşmanız gerekiyor. Alışınca çok daha kolay olacaktır tabi. Tahmin edersiniz ki herhalde. Ee, onun dışında şöyle güzel bir kapı içi cebi bulunuyor. Yine üst taraftaki kolçağı belki kullanabilirsiniz. Eski Volkswagen modellerini andıran direksiyon üstünde kumandalar var. Şurada vites konularında güzel bir saklama alanı var. İki tane eski tip USB portu bulunuyor. Bir tane çakmak soketi var. Şurada güzel bir bardaklığı var. İçinde New MG ZS yazıyor bunun. E, ee, tabii <laughs> böyle yazılar yazmanın Kötü yanı daha da yenisi çıktığında bu niv ibaresinin burada anlamsız kalması. Onun dışında şurayı şöyle çıkartabiliyorsunuz. Burada da yine ZS yazıyor. Şu bölmeyi de çıkartıp burayı tek parça halinde de kullanabiliyorsunuz. Hoş bir değişkenlik özelliği. Şöyle koldan alanın altında da yine bir göz daha bulunuyor. Böyle bir kokpit kalite algısı gerçekten güzel. Özellikle fiyatına göre e, bekleyeceğinizden belki çok daha iyisini bile alabilirsiniz. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüş neler var ondan anlatayım. Şimdi de MG ZS'nin direksiyonundayız. Biraz önce söylediğim gibi, açılışta söylediğim gibi 1 litrelik turbo beslemeli, 3 silindirli direkt enjeksiyonlu motor yer alıyor. Bu aracın kaputu altında. E, benzinli ZS'ler için bu arada 1,5 litrelik atmosferik beslemeli motor da zamanında gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam makyaj öncesinde otomatik şanzımanla da satılıyordu ama yanlış anlamadıysam makyaj sonrasında sadece manuel şanzımanla satılmış 1,5 litrelik atmosferik beslemeli motora sahip olan ZS'ler. Buradaysa altı vitesli tork konvertörlü bir otomatik şanzıman üzerinden ön aksa aktarılıyor. Motorun 111 beygirlik gücü ve 160 Nm'lik torku. Performansla başlayalım. Yani yine canlı, yine bir turbo beslemeli motor sonuç itibariyle. Ee, birazcık nazlı başlıyor hayatına. Aslına bakarsanız hızlanma e, hayatına. Alt devirlerde biraz cansızlığı var. Küçük hacimli motorlarda aslına bakarsanız bu normaldir. Küçük hacimli bir motoru turbo ile aşırı beslerseniz o motorun alt devirde kendi başına üreteceği güç ve tork çok fazla olmadığı için bu tarz cansızlıklar hissetmeniz gayet normal. Ama modern dünyada bunları çok hissetmiyoruz. Mesela Volkswagen'in TSI motorunda, Volkswagen grubun kullandığı TSI motorlarda ya da PSA'nın, Stellantis'in kullandığı 1.2 litrelik PureTech motorlarda ya da Ford'un. 1 e, litrelik motorunda. Bunu çok fazla hissetmiyoruz. Bunun için çok uğraşıyor çünkü mühendisler. Buradaysa alt devir cansızlığı biraz hissediliyor. Üstüne şanzıman da muhtemelen yakıt tüketimini ve emisyon tabii düşürmek için birazcık ağır kanlı davranıyor. Viteste hızlanmasını sağlamaya çalışıyor motorun. Bu da e, bunların hepsi birleştiğinde de çok da öyle canlı hissettirmiyor. Özellikle şehir içi hızlarda. Gaz pedalına birazcık sert davranırsanız ya da şanzımanı mesela e, sport moda manuel moda vesaire bir şey alırsanız Tabii ki bununla baş etmeniz birazcık daha kolay olacaktır. Sonuçta 160 Nm tork da aslında hiç de öyle küçümsenecek bir tork değeri değil. E, Performans konuları böyle. Genel olarak uyumu gerçekten güzel. E, sonuçta tork konvertörlü bir şanzımanın konforunu burada çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tüketim konuları. Tabii ben bir ölçüm yapmadım bu otomobil ilk defa kullanıyorum. E, size daha önceki tüketim verisini aktarayım. Birazcık kulağınıza yüksek gelecek. Ama zaten fabrika verisi tüketim verileri de öyle. Fabrika verisi, tüketim rakamları da pek öyle düşük sayılmaz. E, Bunu da belki aklınızda bulundurmanız gerekir. Buradaki değer saatte 23 km hızda. Önce dedim ki acaba çok fazla Roland'dan beklemiş ama 472 km 20 saatte e, tamamlamış otomobil. 11.3 litre 100 kilometredeki tüketimi. Fabrika verisine göre de bu arada şehir içi tüketimi 8.9 litre. Yani 9 litre civarında. Bu değerde zaten anormal bir trafik sıkışıklığı 400 km boyunca. Anormal bir trafik sıkışıklığında kalmış otomobil. E, 11.2 litrelik değer. Tabii ki yüksek böyle bir otomobil için bu devirde. E, yüksek ama fabrika verisiyle kıyaslarsak normal bir değer olarak görebiliriz. E, normal hayatınızda normal bir sürüşle birlikte 32-33 km saatlik ortalama hızlarla sanırım tüketiminiz yine 8.5 litreler civarında olacaktır ki bu Biraz önce bahsi geçen e, motorların bu büyüklükteki araçlarda elde ettiği tüketim verilerinden 1 ile 2 litre arasında her 100 kilometrede de 1 ile 2 litre arasında neredeyse yüksek. Tabii 2 litre olması için mali sistemlerin vesairelerin devreye girmesi gerekiyor. 1-1,5 litre arasındaysa herhangi bir desteğe sahip olmadan bu değerler yine elde edilebilecektir diğer modellerde. Satın alırken ödediğinizde e, kullanırken ödediğiniz arasındaki farklar diyelim. Bunlara da Buradan e, tüketim konusu böyle. Çok detaylandıramıyorum. Kusura bakmayın tüketim konusunu çok uzun süre kullanmadığım için aracı. E, ama bu tarz videolarda genelde bu şekilde oluyor zaten. Buradan diğer sürüş özelliklerine geçelim. Önde MacPherson var. Arkada torsiyon bu var. E, pek öyle seçkin bir süspansiyon sistemi olduğu iddia edilmez ama kaba bir süspansiyon sistemi de yok otomobilin. Çok öyle sert değil. Çok yumuşak değil. E, mesela darbelerin hemen arkasından, arka aks gereğinden fazla tepki verebiliyor. Fazla hızlı bir şekilde yere vurabiliyor. Genelde darbe sönümleme konusunda öyle bir başarısız, önemli bir başarısızlığı bulunmasa da bunu yapıyor. Ee, onun dışında mesela ön aks çok daha iyi çalışıyor, sessiz çalışıyor. Rahatça darbeleri e, sönümlendirebiliyor. Filtreleme konusunda biraz daha iyi belki olabilirdi. Madalyonun öbür tarafında gövdesi hareket ediyor ama mesela salınıma girmiyor. Bu da güzel bir haber. Böyle yerden yüksekçe bir araçta. Direksiyonun çok fazla geri bildirim yok. Ee, güzel. Derisi dışında direksiyonun çok fazla bir şey yok aslında bakarsanız. Derinlik ayarı da yok mesela. Ayar yapmakta da birazcık zorlanıyorsun. Mesela ben şu anda istediğimden birazcık daha önde oturuyorum direksiyon ayarını. Doğru tutturabilmek adına. Ee, lastik yuvarlanma görüntüsünü net bir şekilde iç mekandan duyabiliyorsunuz. Motor sesini neredeyse hiçbir zaman duymuyorsunuz. Çünkü lastik yuvarlanma görüntüsü birazcık yüksek. Onun dışında yani şehir içerisinde aslında bakarsanız bakul bir şekilde size hizmet edebilecek bir otomobil ama bazı şeylerden de feragat etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Zengin bir donanım seviyesi var otomobilin. Buradaki Luxury Plus'ın donanım seviyesiyle birlikte ee, mesela kör açı algılamaya kadar varan aktif güvenlik donanımların hepsi standart olarak geliyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var. Dijital gösterge tablosu var. Otomatik kliması da olsaymış tam olurmuş herhalde. E, zengince bir donanım seviyesi olduğu söylenebilir herhalde otomobilin. Böyle konular. Başka bir şey var mı? Anlatmam gereken diye düşünüyorum. Ee, yok. Bu kadar. O zaman sonuca bağlayacak olursak ZS ZS için. BMC ZS için. EV demek gidiyor değil mi? De. EV değil tabi. Normal versiyon için. Yani bu fiyat seviyesinde alabileceğiniz irici araçlardan bir tanesi olduğu düşünülürse ilginç olabilir gerçekten de. Zengince bir donanım, makul bir fiyat seviyesiyle satın almış oluyorsunuz. Güzel de kullanışlık çözümleri var. Özellikle mesela Bagaj istiyorsanız muhtemelen B sınıfında bundan daha iyisini bulmanız çok kolay olmayacaktır. Skoda Kami'nin bagajı da böyle kullanışlara böyle güzel bir kullanışlara sahiptir. Olduğundan daha geniş hissettirir o da. Ee, ama herhalde burada biraz daha fazlasını bile bulabilirsiniz. Böyle durumlara aslına bakarsanız MG ZS'nin. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi.